Böyle yap. Abike böyle yap. Dön. Bacağını aç böyle. Abike böyle yap. Abike böyle yap. Bacağını aç böyle yap. Tamam, şimdi böyle yap. Böyle yap. Hayır aşkım. Bacağını bir tane böyle, bir daha böyle yap. Şimdi böyle yap tekrar. Dön. Bacağını aç. Neden? Bacağını aç. Böyle yap abike. Abike böyle yap. Böyle yap. Yap. Evet, tekrar yap. Elini ver. Eğil. Eğil. Yap. Yap. <laughs> Bir tane daha yap. Alkışla.
Hadi bir daha.
Tamam, bir daha yapalım. Abi dur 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 dur. Dur. Şimdi böyle dur. Abike böyle dur. Böyle yap abike. Poz ver. Poz ver. Poz ver. Şşt, tamam, şimdi bacak. Ay. Dikkat. <laughs> Bacağını aç abike.
Ne? Çektim çektim.